Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video çekiyorum. Ee, isterseniz hemen videoya geçelim. Burada benim bir tane arkadaşım var. Onunla oynayacağız. Çift hesaplaşma açtım. Oynuyoruz beraber. O da Stu almış. Bende Stu yok. O da yeni almış. Bana haber verdi. Ee, on bin kupa oldum diye. Daha bu sabah iki bin yedi yüz yetmiş dört mi ne kupaydı. Bana yaklaşıyorlar. Aa, öldük. İlk ölen şey oldu. Olsun. Yazalım. Sıkış. Ee, arkadaşlar ben ona önceden belirttim video çekeceğimi. Sordum işte videoma el çıksan sorun olur mu diye. O da olmaz dedi. Ben mutlu olurum dedi. Ee, ya, yazayım kanalımın adını. Kanalımın adı, adı Eğlen. Şuradan hemen bir mutlu emojisi atacağım. Yok, bu kötü oldu. Şu güzel. Çok fazla gülüyor. Arkadaşlar ben bu aralar Rico oynuyorum. Ama hala en az en az kupalardan, yani en az kupalı karakterlerden bir tanesi.
Ee, buradan gidelim. Ben şunu fark ettim. Stu'nun e, arkasına şey var. Giderken arkasında şey bırakıyor arkadaşlar. Böyle e, bir şeyler bırakıyor. Bakın. Gördünüz mü? <laughs>
Ayak izi mi bırakacaktı?
Yo. Neyse, arkada da arkadaşım var. Adı Ayşe.
Değil.
<laughs> Arkadaşlar gerçek adı Onur ama ben ona Ayşe diyorum. Gıcık ediyorum. <laughs> Ayşe. Neyse devam edelim. Kafama vurdu. Tamam. Nerede?
E,
Bulmuş. Bulmamış. Heh, bulmuş.
Sutu kötü. Oynamayı bilmiyor.
Aa, oradaki deri koymuş.
He, dövecek sizi.
Ne döver? Tam ay bıraktığında kazandık arkadaşlar.
Ey.
Ee, bir karakter önerelim Berrin'e. Şuradan. Ne önerelim diye düşünüyorum.
Colonel.
Ee,
Colonel.
Albayraf dedi. İyiyim arkadaşım Ayşe. Vurma kafama Ayşe. Vurma. Arkadaşlar aslında vurmuyor. Kendi eline vuruyor. <laughs> İlk ben, benim kafama bir kere vurdu. Sonra e, e yaptı. Yapma yapma. Almıyor. Boş verelim. Hemen. Ee, ben Rico'yu yükseltmek istiyorum. O yüzden en az kupalardan birisi olduğu için. Rico'yu yükselteceğim. Bu arada benim B'im de iki seviye oldu arkadaşlar.
Aman tanrım, çok yüksek.
Uy. Mama mama mama. Babam. Beni bir Jacky mi öldürdü? Aman tanrım.
Primo. Piper.
Tamam.
Bol.
Dur Ayşe'cim. Arkadaşlar devam edelim.
Colt. Primo. Byron.
Hayır vurma. İkimizi aynı anda öldürdü. Gidebilir misin? Hadi bir gelsin artık. Ee, Albay Raf'ı önereceğiz birine.
Çünkü Ayşe istedi. Benim şu an belimi ısırmakla meşgul. Ayşe kolumu. Kolumu. T. Düt dürüdüt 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 dürüdüt. Alabiliriz. Şu ikisi e, şey değil. E, rakip onlar.
Ne?
E, çünkü M R Yavuz'un e, şu şeyini ona vurduğunu gördüm. Aa, Bo'nun kostümü varmış. Eksi bir yedim. O kaç yemiştir? Hı? İyi tamam, sen konuşmayacaksın. Arkadaşlar bana şuradaki karakterler çıksa daha çok sevinirim bunlar olmazsa. Sadece bir de orada olsun da. Ben de Jessie'yi aldım arkadaşlar. Ee, başka bir şey oynayalım. Mesela... Hayır, knockout değil. Kuşatma, kuşatma. Kuşatma. Kuşatma.
Maleti.
Ayşe bol bol şey öneriyor. <laughs> Tamam.
Necmi ile patates yiyorum.
<laughs> Arkadaşlar bir tane kanal var. Güya ilk videosunda kendini camdan atmış. İki saattir ona gülüyor.
Necmi ile patates yiyor. Orası benim kanalım.
Kesin kesin. Senin kanalın falan değil.
Yo. Topla kaç.
Wow. Tamam, üç tane topladım. Aa, onlar daha sıfır toplamış. İyi. Tamam. Şu kenarda çok çıkıyor. Oraya gideyim.
Şu anda çıkmıyor, kuşatma var. Şapşal.
Çıkıyor.
Şu anda çıkmıyor, kuşatma bitince robot ölünce çıkıyor. Bak şimdi çıkmaya başlayacak.
Yeah. Bu şekilde duruyorum arkadaşlar, bana gelsin. Benim yerim burası. Oraya gidip kaçacağım. Necmettin ile patates yiyoruz arkadaşlar. Buradaki çocuğun kanalının adı. Necmettin ile patates yiyoruz.
Hayır, Necmi ile.
Necmi değil, Necmettin arkadaşlar.
Necmi ile patates yiyorum.
<laughs> Arkadaşlar, Necmi ile patates yiyoruz değil.
Ayıcık bombo.
<laughs> Arkadaşlar ayıcık bombo. Yalnız ayıcık bombo yani.
Hmm, salako kuşatmaya yardım et.
Hayır.
Mal.
Öldürdü zaten, baksana.
Salağa benziyorsun.
Çok şey yaptık.
Aa.
Gülümsedik.
Fazla gülümsemenin sonuçları. Bu salak olur. Bunun gibi salak olursunuz.
Susabilir misin?
Hem de salak çarpı beş. Ay.
Arkadaşlar.
Ay, ay, ay. Ay.
Burnuna vuruyorum bunu.
Salak gibi davranıyor.
Hmm. Berrin'e biraz üzülüyorum ya. Artık kupa yolu oyuncusu yok.
Niye on beş bine karakter eklerler? More.
Ya bir dakika ya.
Kafam ağrıyor.
Gidelim. Arkadaşlar. Aa, başka bir yere bakıyordum. Oyunu unuttum. Şu an ışığı açtım. Artık her şeyi yapabilirim istediğim. Hayır. Ee, hemen savunmaya geçmemiz lazım. Ee, öldüm. Zaten görüyorsunuz öldüm çünkü siz biliyorsunuz beni. Birkaç saniyede birkaç elmas mı? Bu çok mümkünatsız. De çok güzel kaçırdım. Ama yine kaybediyoruz çünkü beşe üç. beşe dört yapalım bari. İyi. En azından e, şey yapabilirdik. Neyse. Devam edelim arkadaşlar. Bu yine geldi. Siz gidin. Gidin gidin gidin. Hop öldürdük. Ama ben de öldüm. Arkadaşlar. Kamil mi? Kamil diye bir şey, birisi var karşı takımda. Ee, çok az canımız kaldı.
Come.
Hayır, beni öldürme. Seni sevmiyorum. Seni de. Aa, olmadı.
Camel. Aa.
Hayır, zaten şu an kuşatma gelmesi mümkünatı yok. Varmış. <laughs> Ama kazanamayız. on dokuz saniyede yapamaz. Hiç ihtimal vermiyorum. İhtimal vermiyorum. Şöyle vuralım da ihtimal bile vermiyorum yani. altı saniyede asla yapamaz. Evet, yirmi beşe on dört arkadaşlar. Bence iyi vurdu ama yine de yenilgiye uğradık. Görüşürüz diyelim arkadaşımıza. O zaman. Görüşürüz o zaman. Bye bye. Bye bye diyelim arkadaşlar.
Buya buya. Buya buya bye bye ne?
Evet arkadaşlar, biz de çıkalım artık. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.